Selam arkadaşlar. Ben <laughs> acildeyim. Ee, geldim sabah e, sekizde işten çıktım. Çıktığım gibi buraya geldim. Ee, film çektiler. <laughs> Ciğerlerimden film çektiler. Oradan e, tahlil yaptılar. E, şimdi e, sonuçları bekliyorum. Eve gittim, bir iki saat bir uyudum. Tekrar geldim kahvaltı falan yaptıktan sonra. E, şimdi sonuçlarım çıktı ama e, sonuçları göstermek için de sıra aldım. Önümde kırk kişi falan var. <coughs> Ben de geldim, böyle kafedeyim. Hastanenin kafesinde. Bir e, ılık su içtim. Öksürüm kesilsin diye, çok öksürüyorum çünkü. E, bekliyorum. E, arkadaşlar dün e, akşam biz biliyorsunuz e, bazı olaylar oldu. E, dün akşamleyin biz birini aradık. Şimdi eminim beni izliyordur. YouTube'umu kapatacağım falan filan diyerek e, bir e, konuşma yaptı. Ondan sonra biz de kendisini aradık. Dedik hani e, benim ailem <laughs> daha doğrusu <coughs> konuştu. Ee, Rabi şimdi de adını ağzına alma dedi. Ee, sen dedi sürekli iftiralarda bulunuyorsun dedi. Ee, hani dedi çocuk meselesi işte e, şuyu buyu her şey konuşuldu. Ee, tamam dedi. Bir daha ben dedi konuşmayacağım. Zaten o, konuşmayacağıma dair dedi bir video yapacağım dedi. Paylaşacağım dedi. <laughs> Belki de YouTube açmam geriye <laughs> dedi. Ya aç veya açma. O senin kendi şeyin, e, emeğin. E, açabilirsin, açmayabilirsin. O beni hiç alakadar etmez. E, benim senden tek ricam ormancı deyip deyip durma. E, sen dün konuştuğunla bugünkü konuştuğun çok farklı. <laughs> Dün ne dedin? Bir daha dedin. E, hortumcu haricinde kimseyi konuşmayacağım. Benim davam tek onunla dedin. <laughs> Ama bir bakıyorum ormancıyı konuşuyorsun, Dilek'i konuşuyorsun. Ben Dilek'ten arkadaşlar hiçbir şeyimi saklamıyorum. Ben Dilek'e dün dedim ki bu şahısla biz konuştuk dedim. Hatta ses kaydını da çektim ben. Ee, diğer telefonla konuşulurken benim telefonla da <coughs> ses kaydını aldım. Çünkü inkar eder diye. <coughs> İstiyorsan onu da yayınlayabilirim. Hiç problem yok. Ee, sen orada <coughs> Dilek'e laf ediyorsun. Dilek Ümran'ı aradı diyorsun. Bak o mesajlar da bende. Biz Dilek'le hiç birbirimizden bir şey saklamayız. Ee, o mesajın <coughs> ne demiş? Onu bir oku. İstiyorsan ben okuyayım. Hiç fark etmez.
E, kötü bir şey asla dememiş. İyi olun diye. Hani barışın, küsmeyin. Sonuçta bir birbirinize değer verdiniz diye bir konuşmalar geçmiş. Kötü asla bir şey konuşmamış. Zaten e, Dilek'in karakteri el vermez kötü konuşmaya. <laughs> Dilek'in ben artık ciğerini okuyorum. E, Dilek'e şişme surat diyorsun. Şunu diyorsun, bunu diyorsun. Dilek e, kötü bir insan olsaydı dün bana ne dedi biliyor musunuz arkadaşlar? Rabiş dedi, madem dedi seninle konuştu dedi. Madem bir daha senin adını dedi YouTube'larda geçirmeyecek bacım dedi. Sen dedi git mahkemeye geriye çek dedi. Yani Dilek böyle bir kız. Asla kötü tarafta düşünen bir kız değil. Gerçekten e, yani <laughs> herkes birbiriyle iyi olsun ister. Kimseyle küs olsun istemez. Kimseyle kötü olun istemez. Dilek bunları derken sen Dilek'in hakkında o kadar yanlış şey düşünüyorsun ki. Ha şunu da söyleyeyim ben sana. Dilek ablam müsaade ederse e, ses kaydını ben yayınlarım. Ona sorarım ben. E, bizim yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmiyor. E, uzakta olsak biz e, her zaman birbirimize istişare ederiz. Birbirimizle konuşur, <coughs> karar veririz. E, ben onu zaten şimdi tanımıyorum. Yıllardır e, o bizim hayatımızda. Aynı köyün kızlarıyız. Ben bunu sürekli dile geçir, e, getiriyorum. Aynı köyün kızlarıyız. <coughs> E, Dilek senin e, hakkında böyle güzel düşünürken mahkemeyi geri çek, uğraşma bacım. E, madem ki o da güzel konuştu, e, yani ters konuşmadı diye şey yapınca, o sesi de dinleyince tabii ki mahkemeye geri çek diye bana baskı yaptı. Ben e, Dilek abla zamanı var dedim. Beni konuşacak mı konuşmayacak mı bakacağım dedim. Dakika bir gol bir. Dakika bir gol bir. Hani bir daha sen benim adımı ağzına almayacaktın. Gene ormancı diyorsun. Ormanlarda cahil yetişmiş diyorsun. Sen benim kadar kültürlü olabildin mi acaba? He? Sen acaba benim kadar kültürlü olabildin mi? Ben evet ormanda sekiz yıldır yaşıyorum. Bu benim hayalim de. Ben her şeyi yaşadım arkadaşlar. Lüksü de yaşadım. Ee, yani çöküntüyü de yaşadım. Varlığı da yokluğu da her şeyi yaşadım. Ee, benim her şey gözüm doydu. Ee, sen yani merak etme. Ee, ben senden daha kültürlüyüm. Bunu açık ve net söyleyeyim. Ben e, Kağıthane'de e, Sivas Kasider Derneği'nde Kadın Kolları Başkanlığı yapmış bir kadınım. Bak açık ve net söylüyorum. Git Kağıthane Kadın Kolları Başkanlığı'na ya da e, git e, Kasider e, Başkanlığı'na beni araştır, ben nasıl bir kadınmışım. Ben var ya sizin hepinizi cebinizde, cebimden çıkartırım. Anladın mı? Cebimden çıkartırım hepinizi. Çünkü e, benim <laughs> kültürlü olduğum kadar sen asla kültürlü olamazsın. Ben e, senin seviyene düştüğüm için asıl ben kendime kızıyorum sana cevap verdiğim için. Ama cevap verme hakkı bana doğuyor. Sen Dilek'e şişme surat diyorsun. Yok işte botoks mu yaptırdın? O onun e, güzelliği. Anladın mı? O onun güzelliği, kalitesi.
Gözüne nur inmiş, suratına nur inmiş. Senin gibi e, fesat değil, tamam mı? Eğer ki <laughs> Dilek ablam senin gibi fesat olsaydı bana o mahkemeyi çek bacım demezdi. Hep iyiden taraf oldu. İçinde yani şöyle <laughs> iğnenin ucu kadar bir kötülük olmayan bir kıza sen böyle iftira ediyorsun ya, Allah'ından bul. Zaten buluyorsun da, Allah'ından buluyorsun da. Seni <laughs> YouTube kapatacağın da yokmuş ki sen e, dikkatleri üzerine çekmek için böyle bir polemik yaptın. Böyle bir e, <laughs> konuşma yaptın. <coughs> Sana yazıklar olsun. Gerçekten sana pes diyorum. Sen benim ölmüş anama babama laf ettin ya, sana gerçekten yazıklar olsun. Ee, sen benim e, ölmüş anneme babama laf ettin ya, onun bunun çocuğu diyorsun, o çocuğu diyorsun bana. Sen var ya hep o kendinsin de bizlere söylüyorsun. Ben öyle bir ailede yetiştim ki, tamam ben e, baba sevgisi görmemiş olabilirim, küçüktüm babam vefat ettiğinde. Ama benim annem bana hem anne oldu hem baba oldu. Benim annem, o diyorsun ya, onun çocuğu diyorsun ya, benim annem var ya on tane evladı babasız büyüttü, yetiştirdi. Bak söyleyeyim ben sana, hep de kaliteli aslanlar gibi evlatlar yetiştirdi. Hepsiyle de bizim köyü bırak, Sivas gurur duyardı. Sivas. Benim babam Sivas'ta <laughs> muhtardı arkadaşlar. Ee, yıllarca muhtarlık yapmış. Ee, tanımayan yok ya, tanımayan yok. Geçen gün beni e, YouTube'dan tesadüfen e, görmüşler karayollarından. E, babamın çok samimi arkadaşı soy ismimden çıkarmış ve beni Messenger'dan aradı. Biz telefonlarda ağladık ya. O, o şekilde yani bizim e, yani ailemiz hatırı sayılır. Ya anlatamıyorum yani. Geçen gerçekten babamın arkadaşları, yani düşün, babamın arkadaşları arıyorlar. Babamın arkadaşının kızları ve bana ulaşıyorlar. O kadar değer vermişler ki bizim ailemize. Bizi kesinlikle unutmamışlar. Ben küçükken <laughs> bana hep toka falan alıyorlarmış. Yani e, çocuğumun düğününde bile neden haber vermediniz diye şey yaptı. Ben çünkü küçüktüm, tanımıyordum, hatırlamıyorum. Çok çok nadir bir hatırlamam var. Yani düşün. <coughs> Bütün Sivas e, benim babamın muhtarlık dönemini konuşurken sen onun bunun çocuğu diyorsun. Ben onun bunun çocuğu değilim. Benim çok kaliteli bir ailem var. Çok kaliteli bir e, ailede yetişmişim ben. Benim var ya abilerim dört dörtlüktür. Yengelerim dört dörtlüktür. Benim sülalem dört dörtlüktür.
Sen o yüzden hep kendine onun bunun çocuğu de bence. Öyle olmasaydın sen bu yorumlara, bu konuşmalara girmezdin. Ee, Allah'a havale ediyorum seni. <coughs> Dileğimin de hakkı, bizim de hakkımız. Ee, hakkımızda konuştukların senin burnundan fitil fitil gelsin, tamam mı? Ee, sen diyorsun ya çocuklarım çocuklarım. Sen benim çocuklarıma ilk başta laf atmasaydın. Bak dün akşam ne dedin sen? O sesi istiyorsan e, Dilek ablam da müsaade edersin, zaten yayınlarım ben. Dün akşam sen ne dedin? Ben seni ilk bir canlında yazdım. Rabia <laughs> o deli kadına güvenme diye diyorsun. <coughs> Doğru. Orada <coughs> ben o kadın deli değil. Sadece e, konuşmasında sıkıntı var deyip savunduğum için sen kancayı bana taktın. Parasını yiyor, pulunu yiyor diye kancayı bana taktın. Sana yazıklar olsun. Gerçekten sana yazıklar olsun. Sen ne dedin? Bak biz sana sorduğumuzda sen ne dedin çocuk meselesi? Ee, ben onu birilerinden duydum dedin değil mi? Aslı yok, astarı yok. Ağzınla itiraf ettim ve bütün ses kayıtları bende, ben salak değilim. Bak diyorsun ya cahil diye. Ormanda yetişen cahil diyorsun ya. Demek ki ben cahil değilmişim. Seni ben sulu dereye götürür, susuz geri getiririm. Aklın olsun. Gerçekten aklın olsun. Ha, e, dileğim sana da buradan tek bir sözüm olsun. Bana kesinlikle bir daha bu kadının mahkemesini <laughs> geriye çek diye sakın ve sakın bana ısrar etme. Dün akşam çünkü bu ses kaydını sen dinledikten sonra bana çok ısrar ettin. Mahkemeye geri çek diye, avukatını ara, iptal et diye bana çok ısrar ettin. İyi ki de seni dinlememişim. Burada ilk defa seni dinlemedim ve haklı çıktım. Seni dinleyip dakikasında ben avukatıma yaz, yazmış olsaydım mahkemeye geri çek diye e, bu kadına <laughs> istediğini vermiş olurdum. Ben cezasını çeksin istiyorum arkadaşlar. Benim aileme, anama, babama, ölmüş anneme, babama laf eden insanı asla affetmem. Tamam, senin sorunun benimle. Çekemedin. Ee, ne bileyim, hor gördün. Belki de <coughs> böyle bir hayatı kıskandın. Böyle bir aileyi belki de bir kıskandın. Bana çamur atmaya çalıştın, bok atmaya çalıştın. Ama sen benim ölmüş annemden babamdan ne istedin? Sen var ya gerçekten inşallah aynı acıyı yaşarsın. Anasız babasız, sülalesiz bir acıyı yaşarsın. O zaman dersin ki eyvah dersin, ben bu kadına haksızlık ettim dersin. Gerçekten inşallah bunu yaşarsın. Bak ben kimseye beddua etmek istemiyorum ama anne acısı kadar kötü hiçbir şey yok arkadaşlar. İnşallah TikTok sen de anne acısını yaşarsın en kısa zamanda. Sen benim anneme o dedin ya, ben de sana şimdi diyorum anne acısını yaşarsın. O zaman ben gözünün önüne gelirim. O gözünden akan bir damla yaşı akıttığın zaman Rabia gözünün önüne gelsin. Ben dün gece üzüntümden uyuyamadım. Benim anneme o lafı dediğin için. Çünkü benim anneme kimse kalkıp da o lafı diyemez.
Diyemez. Çok karaktersiz, çok kişiliksiz, çok cahil bir kadınmışsın. Ben en azından <laughs> senin gibi değilim. Tamam mı? Senin gibi değilim. Ben hep ne diyorum? Sen önce bir e, iğneyi kendine batır, sonra çuvaldızı başkalarına batır. Anlatabildim mi? Umarım anlamışsındır. Ha, şuna da gelince sen hep diyorsun ya sahte hesap açmış. Kızım ben sahte hesap açmayı nereden bileyim? Ben bu hesabımı bile açarken ben açık konuşayım, havadan destek alarak açtım arkadaşlar. Bana o destek verdi, açtım. Sonra bir arkadaşımın e, oğlu sayfamı düzene soktu. Reklamım yoktu. <laughs> Hiçbir şeyim yoktu. Onları düzene soktu benim arkadaşım. E, telefon geldi, o yüzden kapattım arkadaşlar. E, nerede kalmıştık unuttum valla. O kadar hastayım ki. <laughs> E, şunu söyleyeyim ben tekrar size, sana daha doğrusu TikTok. Dilek'e bir özür borcun var. Eğer ki gerçekten kadınım diyorsun ya, dobrayım diyorsun ya, ona bence bir özür dilemen gerekiyor. Çünkü o senin hakkında e, mahkemeye geri çek diye bana baskı yaparken sen o kızın hakkında çok yanlış değerlendirme yapmışsın. Onun e, adını bir daha YouTube'unda geçirme. Geçirme. Topuz kafa. Hem ben de sana söyleyince zoruna gidiyor değil mi? Sen benim ablama e, şişme surat dersen ben sana her şeyi derim. Hiç kusura bakma. Tamam mı? Her şeyi söylerim. Benim Dilek ablamdan uzak dur. Keşke onun kesip attığı tırnak kadar değerli olabilseniz. Hiçbiriniz onun kadar değerli değilsiniz. Ee, arkadaşlar benim şimdi sıram geldi. İçeri geçeceğim. Ee, bakayım sonuçlarımı falan bir alayım, ben size bildiririm gene. Yıkılıyor vallahi arkadaşlar. Çok kalabalık. <coughs> Çok zor.
Müşahedeye aldılar beni şimdi. Hava takacaklar. <coughs> Nefes almam bayağı bir zorlaştı. <coughs> Bayağı bir kötü oldum. İnşallah <coughs> havadan sonra <coughs> rahatlarım. Ay, gerçekten hiç iyi değilim. Bir de strese giriyorum. Ondan da e, gerçekten artık son olanlardan sonra bayağı bir moralim çok bozuldu. Ay.